İyi günler değerli izleyenlerim. Bugün size bir nehir hikayesi anlatmak istiyorum. Daha sonra başka nehirlerin hikayelerini de anlatacağım. Ancak nehir hikayelerine Tuna ile başlamak istiyorum. Tuna üzerine pek çok şiirler yazılmış, hikayeler yazılmış, türküler söylenmiş olan bir nehir. Benim için de çok özellikli tarafları var. Annemin köyü Tuna'ya oldukça yakın bir yerde. Tabii çocukluğumuzdan itibaren böyle Tuna'yı, Tuna türkülerini, şiirlerini okuya okuya büyüyünce ilk gördüğüm andan itibaren de Tuna beni oldukça çarpan bir nehir. O nedenle Tuna üzerine konuşarak nehirler, belki Benim Nehirlerim serisinin ilki olarak başlamak iyi olur diye düşünüyorum. Tuna, Volga'dan sonra Avrupa'nın ikinci büyük nehri. Almanya'da Kara Ormanlar bölgesinde doğar. Oradan Avusturya'dan geçer, Macaristan'a girer ki Macaristan'da Tuna'nın öbür tarafında Slovakya vardır. Daha sonra Sırbistan, Romanya, Bulgaristan, Moldova, Ukrayna, arada tabii Çek Cumhuriyeti'nde onu unutmayalım. Böylelikle 10 memleketin sınırlarından geçerek, sınırlarına komşuluk yaparak zaman zaman Karadeniz'e dökülür. Ben Karadeniz'e döküldüğü yerden başlayarak, yani tersine bir yol izleyerek bizim Tuna ile maceramız üzerine konuşmak istiyorum. Aslında nehirlerin belki kendi başlarına bir akarsu olarak çok fazla hikayeleri olmayabilir. Çoğunlukla da nehirlerin kenarlarında yaşanan, kıyılarında olup bitenler nehirleri insanlar için anlamlı hale getirirler. O nedenle nehirler belki denizlerden daha fazla ya da göllerden de başka su kaynaklarından daha fazla da insanların ilgisini çeken akar sulardır diye düşünüyorum. Tuna'nın Karadeniz'e aktığı yer bir delta. Delta dediğimiz birkaç kola ayrılarak suyun denize kavuştuğu yerden bahsediyoruz.
Muhtemelen Nil Deltası'ndan sonra eski dünyadaki ikinci büyük delta Tuna Deltası'dır. Üç koldan Karadeniz'e dökülür. Bu üç kolun en üstündeki Kili koludur. Ki Kili kolunun üst tarafı, kuzey tarafı Ukrayna, güneyi Romanya'dır. Orta kolu ki büyük deniz taşıtlarının geçtiği ana yol burasıdır. Sünne koludur. Bugünkü adıyla Sulina kasabası denize döküldüğü yerin birazcık iç kısmında yer alır. Aşağı kol ise bizim eski kaynaklarımızda Hızır İlyas kolu olarak bilinir ki Hızır İlyas kültünün Romanya'daki karşılığı Sfânt Gheorghe, Aziz Yorgi'dir. Bu isimle adlandırılır. Orada da Tuna'nın denize kavuştuğu yerde eski adı Hızır İlyas olan, bugünkü adı Sfânt Gheorghe olan bir kasaba yer almakta. Ortadaki Sünne kolu ağır taşıtların geçmesine imkan sağlayan koldur dedik. Bu daha öncedeki, yani Osmanlı döneminde de böyle. Bu kol zaman zaman özellikle Temmuz, Ağustos gibi sıcak yaz aylarında suyunun azaldığı bir kol imiş. Nereye kadar? 1850'lere kadar. Hatta suyun çok çok azaldığı zamanlarda özellikle nehrin denize kavuştuğu yer oldukça sığlaşıyor ve oradan gemilerin nehirden denize geçmeleri problemli hale geliyor. Gemiler karaya oturuyorlar. O nedenle yük gemilerinin yükleri dombaz adı verilen ahşap dubalarla altı ne diyelim oldukça sığ, düz yapılan şeyler, bir kargo aracı gibi düşünün bunları. Onlarla açıktaki gemilere taşınarak nakliye yapılıyor. Bu nehir ağzının oldukça geniş olduğunu biliyoruz biz. Daha sonra Kırım Savaşı'ndan sonra 1856'dan sonra burada kurulan Uluslararası Tuna Komisyonu marifetiyle birincisi Sünne'nin bu ağzı daraltılmış, kenarları işte taş ve beton, o dönemin şartları içerisinde daha çok taş diyelim, doldurularak arası tarak gemileriyle, kumları çıkaran, çamurları boşaltan gemilerle taranarak daha derin hale getirilmiş. Bugün de o sistem devam ediyor. Fotoğraflarda da görürsünüz muhtemelen. Ve artık büyük deniz araçlarının da geçmesine imkan veren bir su yolu var. Tuna Almanya'dan kalkıp buralara kadar geliyor dedik. Tabii ki bu gidiş esnasında yukarıdan deniz seviyesine iniş sırasında zaman zaman bu seviyelerin ayarlandığı havuzlar karşımıza çıkıyor. İşte bu deniz taşıtları bu havuzlardan geçe geçe ya içerilere doğru ya oradan aşağı doğru iniyorlar. Tabii eski zamanda bu havuzlar yok. Ve nehir yollarında kullanılan gemiler ile denizlerde kullanılan gemilerin de yapıları birbirinden farklı. Nehirlerde kullanılan gemiler daha çok su kesimi altları daha düz olan gemiler. Bu gemilere ince donanma adı veriliyor ki Osmanlı Devleti özellikle Macaristan istikametinde yapılacak seferlerde, Sırbistan tarafındaki seferlerde ince donanma ile önemli başarılar elde etmiş bulunuyor. Buradan bu üç koldan başladık. İçeriye doğru gidişte ilk çıkacak, karşımıza çıkacak büyük şehir Tulça'dır. Tulça'nın kasabaları var. Bu kasabaların bir kısmı Türkçe isimler de taşıyorlar. Mesela küçük bir köy iken Kırım Savaşı sonrasında göçlerle büyük bir kasaba haline gelmiş olan Mahmudiye var burada. Bir de Mecidiye var ki o daha da aşağıda karada sıfırdan kurulmuş bir yer olarak görülür. Tulça Türklerin de önemli olarak yerleştiği bir merkez ama Tulça'daki Tulça ve Tulça köylerindeki nüfus özellikle 93 Harbi'nden sonra oldukça azalmış bulunuyor. Bugün de Dobruca bölgesinde yaşayan Türklerin önemli bir kısmında Tulça'da bulunduğunu söylememiz gerek. Bu delta bölgesinde tabii kolay gidilen de bir yer değil. Uzun deniz yolculuklarını göze almak gerekiyor. Örneğin normal tarifeli vapurlarla Tulça'dan Sünni'ye gidişiniz 7,5-8 saattir. Hızlı feribotlarla bu süre 2,5 saate kadar inebiliyor ama yine çok uzun mesafeler bunlar. İlginç görüntüler var. Mesela yabani atlar deltada karşımıza, yabani at sürüleri karşımıza çıkabilir. Bir de yine Kırım Savaşı'ndan sonra buraya göç etmiş ve yerleştirilmiş olan bir topluluk var. Lipoven adıyla Rus asıllı bir topluluk ki Büyük bir kısmı, yemeklerin büyük bir kısmı balıkçılığa dayanmakta. İlginç bir topluluk olarak karşımıza çıkar. Yine burada Dunarea Veche diye haritalarda baktığınızda böyle papyon gibi görülen bir yer var. Tuna'nın suyu aslında boz renklidir ama Dunarea Vecchi'nin suyu çok koyu lacivert, çok ilginç bir mikroorganizmalar nedeniyle böyle bir renk farklılaşması ve hatta bu iki kolun birbirine karıştığı yerlerde çok ilginç bir lacivert ve boz renk karışımı karşımıza çıkar. Tuna suyu çok bol olan bir nehir. Bu söylediğimiz yerler aslında Tuna'nın böyle İstanbul Boğazı gibi neredeyse 1 kilometre genişliğinde olduğu bölgeler. Artık deltadan biraz daha yukarısı Aşağı Tuna bölgesi diye adlandırılır. Buralardan Tuna suyu çok bol ve çok geniş akmakta. Tulça önemli bir ne diyeyim, liman şehri gibi yer almakta Tuna'nın karşı beri kıyısında. Buradan birazcık daha yukarılara doğru gittiğimizde İshakça ve Maçin yerleşimleri karşımıza çıkar. İshakça Osmanlı ordusunun kuzey seferlerinde burada sağ kol diye adlandırılır. Özi, Akkirman, Odessa <clears throat> gibi daha kuzey seferlerinde Prut Savaşı'nda da kullanılan bir yerdir burası. Osmanlı ordusunun karşıya geçmeden önce konakladığı bir sahraya sahip büyük bir düzlüktür burası. Yani çok rahatlıkla 100.000 kişinin konaklayabileceği bir yerden, bir sahradan söz ediyoruz. Daha yukarıda Maçin var. Tabii bu eski söylencedeki Çin'den, Maçin'den lafına çok fazla kanmayın. Maçin, Tuna Nehri'nin feribotla geçilen yeridir. Bu yerin karşı tarafında da Galatz var. Galatz ya da eski kaynaklarımızda Kalas diye geçer. Tuna Nehri'nin artık kollarla desteklendiği, nehir kollarıyla zenginleştiği son yer. Galas bir tarafta Prut Nehri'nin, bir tarafta da Siret Nehri'nin Tuna'ya karıştığı yer ki Prut Nehri Tuna'nın yukarıdan itibaren, Almanya'dan itibaren gelen kollar içerisinde son büyük kol. Tuna Nehri'nin kolları bahsinde belki Prut'a da ayrı bir yer açmak, ayrı bir nehir olarak da bahsetmek gerekebilir.
Siret de burada önemli. Bu işte Galas Nehri bu üç nehrin birleştiği yerde çok ilginç bir görüntü vardır Galas'ta. Çünkü Galas işte demir çelik tesislerin bulunduğu bir tersanenin bulunduğu bir sanayi şehridir. Bizim çok fazla alışık olmadığımız bir görüntü. Bu nehrin hemen karşı tarafındaki topraklar, yani Maçin tarafı bildiğiniz kır, işte ağaçlık ve meralık, yani çobanların koyunlarını, sürülerini otlattığı yer. Bizde genellikle bir nehrin tarafında böyle yoğun bir sanayi şehri yerleşimi, karşı tarafında boş arazi manzarası rastladığımız bir durum değil ama burada bu var. Bir anımı hatırlatarak bu bölümü sonlandırayım. Ben Tuna'nın kenarında ilk böyle uzun Tuna'yı benimseyerek Tuna'ya kavuşmanın hasretiyle Galas'ta kavuştum diyeyim. Bir dergi editörü dostumla kavuştum. Çok uzun süre dalıp gitmişim ve dedi ki Türkiye'den gelenler Tuna'yı gördüklerinde tuhaf şeyler yapıyorlar. İşte elini yüzünü yıkayanlar vesaire, ama ilk defa böyle hiçbir şey demeden çok uzun süre dalıp giden birisini gördüm. Neler hissettiğinizi benim dergime yazar mısınız? Tuna Mektuplar dergisi. Kulaklar çınlasın Gülten Abdullah. Dedim bu defa yazmayayım. Söz, gelecek defa geldiğimde hem Tuna'nın kıyısında yazıp size duygularımı anlatacağım. Yazda kabaca şöyle aradan 20 sene geçmiş. Siz de benim gibi gezmeyi seviyorsanız, siz de benim gibi Tuna'nın kıyısına boz renkli bir sonbahar gününde Galas kıyısında inmişseniz, Tuna'ya boz bulutlu renkler altında boz renkli Tuna'ya Galas'ta kavuşmuşsanız hazırlıklı olun. Her karışacaktır, değişecektir. Beyninizin kıvrımında var olan her şey birbirine girecektir. Her şey karışacaktır. İçinde yaşadığını sandığınız mekan, içinde yaşadığını sandığınız zaman her şey birbirine girecek, karışacaktır. Gelenler, gidenler, kalanlar, göçenler hepsi birbirine girecektir. Her şey değişecek, her şey birbirine girecektir. Değişmeyen tek şey karşı kıyıda koyunlarını otlatan çobandır. O çoban yüzyıllara, bin yıllara inat orada varlığını sürdürüyor gibidir. Bin yıllık çınar dalından asasıyla selam verseniz sıcak selamınızı alacaktır. Ve ekmeğini paylaşacaktır sizinle. Sorarsanız size kalanları, göçenleri, gidenleri, öteyi beriyi hep anlatacaktır.
Eğer sizin de Tuna'ya benim gibi boz renkli bulutlar altında Galas'ta kavuşmuşluğunuz varsa o vuslatın aziz hatırasını kimseciklerle paylaşmayın. Çünkü böyle bir hatıranız muhtemelen bir daha hiç olmayacaktır. Bu mealde bir yazıydı. Sağ olsun dostum onu yayınladı. Türkçe ve Romence olarak yayınladı. Hatta Romanya'ya son gidişimde bir sempozyum ortamında duydum onu birkaç defa Tuna ile ilgili toplantılarda çıkıp okuyormuş öyle. Orada da çıkıp okudu ve dedi ki bu satırların yazarı, işte 20 yıl önce yayınlanmış bu satırların yazarı şu anda aramızda. Kendi sesiyle bir defa daha okumasını rica etsek diye beni çok onurlandırmıştı. Tuna gerçekten hepimiz için çok önemli bir şey. Yahya Kemal Tuna ile ilişkimizi anlatırken ilginç bir şey söyler bir Üsküp çocuğu olarak. Der ki Türk için dağ varsa Balkan'dır, Türk için nehir varsa Tuna'dır. Tuna gerçekten bizim Rumeli'deki omurgamızdır. Hepinizi iyi günler, sağlıklar dileklerimle selamlıyorum.